Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Sevgi mobilyasıyla ev kurmak. Sevginin mobilyası mı olur? Sakın demeyin. Olur, niye olmasın? İnsan düş kurma yeteneğiyle, hayal gücüyle değil sevgi mobilyası dünyasını inşa eder. Onun içindir ki düşünce, insanoğlu düşünebilen bir varlık olarak tek yaratılmıştır. Lütfen düşüncenizin kıymetini bilin. Kendinize söz verin. Çok iyi bakın. Bugün mutlu olmak için çok güzel bir gün. Evlenmek, aile olmak, erkek kadın ilişkilerinde anne, baba, aile, millet, ülke ve toplum olabilmenin en güzel anayasası sevgiden geçiyor. Sevgi mobilyasıyla ev kurmak veya ev kurabilmek bir veli nimettir. Bazen düşünüyoruz, bütçemiz çok sınırlı. Bununla bir dünya kurabilir miyim diye. Sakın kendinize haksızlık yapmayın. En güzel sermaye, en güzel kilerdeki malzeme kendini bilmekten geçiyor. Kendini bilen, ne istediğine karar veren o güzel insanlar, niyet sevgi ise su akar yolunu bulur. Niyetin sevgi olduğu, sevgi mobilyasıyla ev kurmak, hayat, yaşam omurgasıyla temel atmak, erkek ve kadının biz olmasından geçiyor. Aile kurabilmesinden, eş, karı koca, anne baba biz olabilmekten geçiyor. Ne kadar hazırız? Önce kafanızda çözün. Veya yanınızdaki insana başta güven verin. Kendinize de güvenin. İnanın. Her şey güven çemberinden geçiyor. Eğer kafanızda bir de olsa bir eksi, negatif, kendinize inanmayıp güvenmiyorsanız sakın hiçbir şey yapmayın. Bir kenarda sıranızı bekleyin. Bu işin şakası yoktur. Her güzel insan mutlu olmak için aday adayıdır. Pekala, mutlu olmak için bizler insan olarak ne yapıyoruz? Davranışsal tembel miyiz? Yoksa duygusal güvenliği mi bekliyoruz? Veya düşüncede dev bir engelimiz var. Lütfen düşüncedeki engelleri kaldırın. Okumak mı istiyorsunuz? Okumak için önce kafanızda, kalbinizde, düşüncenizde bir oda, bir yer, bir zemin, bir mekan hazırlayın okuyabilmek için.
Okuyabilmek, kitap okumaktan, hayatı okumaktan, insan okumaktan öte insan kendi düşüncesini de okuyabilmeli. İç sesini susturmalı. İç sesler genelde negatif olur. İşte o negatiflik insana endişe, kaygı, anksiyete ve hoş olmayan bir yerlere taşır. Ne zaman şunu dediğin an, telkin yapıp pozitif, tertemiz, güzel düşündüğün an, işte o anda hayat bayrama dönüşür. Bugün ama bugün yaşamak için gerçekten çok güzel bir gün. Rica ediyorum sizden, lütfen tüketmeyin yeter. Üretebilmek için de güzel ve temiz düşünün. Bugün ama bugün sevgi mobilyasıyla alışverişe bile çıkmadan ev kurabilmek, yuva kurabilmek, evlenebilmek için önce kafanızda çözmeniz gerekiyor. Ya kalbinizde çözmelisiniz veya aklınızda, düşüncenizde ona çok güzel bir yer, ortam hazırlamalısınız. Altyapı çok önemlidir. Hayatta her şey insan içindir. Ama şunu bilin, ne olursa olsun insan, insan olabilmek, Allah'ın yarattığı en güzel eser olan o insanın niyetinden, zikrinden, fikrinden, düşüncesinden geçiyor. Şunu duyabiliyorum. Sevgi mobilyasıyla ev kurabilir miyim? Sakın endişe, korkuyla, kaygıyla, anksiyeteye düşüp negatif düşüncelerinizi lütfen kenarda tutun. Kurabilmek için ne yapıyorsunuz? Lütfen güzel düşünün, isteyin, inanın. Göreceksiniz belirli bir zamandan sonra, yıllar geçtikten sonra o biz olmak, gülümseyebilmek, tat alma duygunuz, ağzınızın tadı, mutluluk, huzur, her güzel şey sizin hayata bakışınızdan geçiyor ve yanınızdaki insanın size verdiği varlığıyla onurlandırdığı o andan ibarettir hayat. Bugün ama bugün çok güzel olabilmesi için önce siz kendinize bir şans verin. Her güzel şeyin size değer kattığı, sevgi mobilyasıyla muhteşem bir ev kurmanızı diliyorum. Allah sizi bunu ikram etsin, kolay kılsın. Kendinize söz verin, çok iyi bakın. Çünkü sizden bir tane daha yok. Sevgiye değer çok güzel varlıklarsınız. İyi ki varsınız. Sevgiyle kalın.